Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte GoodNotes beş incelemesi yapacağım. Ee, verimli bir video olacağını düşünüyorum. Ee, kısacık bir, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki önceki videomda Procreate'de fırçalar incelemesiydi ve sizlere bunun birkaç bölümden oluşacağını söylemiştim. Ee, GoodNotes'u da o şekilde yapmayı planlıyorum. Çünkü hmm, GoodNotes'ta da iki bölüm olabilir. Ee, birinde işte e, o deftere geçmeden önceki o aşamaları, bir diğerinde ise e, o defterin içerisinde yapabileceğimiz özellikleri tanıtmayı planlıyorum. E, bugün dış bir inceleme yapacağız. O zaman sözü uzatmadan başlayalım. İlk olarak GoodNotes'u açtığımda önüme gelen belgeler adlı bir sayfa var. Bu belgeler adlı sayfada neler duruyor? Ee, sizin en başta yaptığınız, yani yaptığınız not defterleri ve klasörler duruyor. Quick notlar da dahil. Bunun da ne olduğunu az sonra göstereceğim. Onun dışında neler var? Biraz da ondan bahsedeyim. Şimdi belgeler adlı bu sayfada siz kendi e, şeylerinizi, klasörlerinizi ve not defterlerinizi e, burada yukarıda gördüğünüz gibi tarih, ad ve türlerine göre değiştirebiliyorsunuz. Nasıl? Mesela tarih dedim. Ben şu adsız not defterini daha önce yaptığım için onu en öne aldım. Ad dediğim zaman yine adsızın A, A, D olduğu için e, önde geldi. Tür bakımından ise klasörler önde, not defterleri arkada bulunacak şekilde olur. Tabii benim ikisinden de bir tane olduğu için bu şu anda anlaşılmıyor ama bu şekilde. Devam ediyorum. Daha neler var? Biraz daha sağa gittiğimde şöyle üç tane çizgi, yanlarına da noktalar olduğunu görüyoruz. Bu ne işe yarıyor? Bu da bizim e, yani eğer bu kadar büyük görmek istemiyorsanız, hepsini sıralı görmek istiyorsanız bu şekilde yaparak hepsini sıralı bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte burada e, mesela bu bir e, klasörse, ajandalar klasörüm gibi bir klasörse e, oradaki küçük oka basarak içerisindeki e, defterleri diyeyim görebiliyoruz. Tekrar belgelere döndüğümde de belgelere dönmüş oluyor. E, aşağı oka bastığımda ise e, ismini değiştirebilir, taşıyabilir, yeni bir pencerede açabilir, dışa aktarabilir veya çöpe taşıyabilirim. Şimdi taşı ne demek oluyor? Taşı dediğimde biz bunu Documents'tan alıp başka bir klasöre taşıyabiliyoruz. Şimdilik istemem. Evet. Yeni pencerede açmak da şu şekilde. Yeni pencerede aç diyelim. Yeni bir pencerede yanına onu koydu. Bunu tabii şimdi kapatalım. Tamamdır.
Dışa aktarabiliyorum. P D F, resim ve GoodNotes olarak. Son olarak da çöpe taşıyabiliyorum. Şimdi bunda sevdiğim şey şu arkadaşlar. Yani GoodNotes'ta sevdiğim şey şu. Mesela Procreate'de bu yok. Çöpe taşıdığım şeyleri tekrar çöp kutusundan görebiliyorum. Ama GoodNotes şey, e, Procreate'de böyle bir şey söz konusu değil. Sildiğiniz bir şey bir şekilde geri gelmiyor. Mesela çöpe taşı diyeyim, bir daha emin olup olmadığımı da soruyor bu. Bu da iyi bir şey. Vazgeç diyelim. E, yandaki yıldızlardan bunları e, favorilere ekleyebiliyorsunuz. Zaten benim ajandaların içerisindeki defterlerim favoriler içerisinde. Ve favorilere girdiğimde bu favorileri görebiliyorum. Devam edelim. Şunu ben istemediğim için bu şekilde dursun. Yukarıya geldiğimde bir tane tik işareti ve bir tane de ayarlar simgesi var. Ee, seçme işaretine geldiğimde neleri seçebiliyorum? Ajandalarla Good adsız not defterini seçtim. Bunları dışa aktarabiliyorum, çoğaltabiliyorum, taşıyabiliyorum ve çöp kutusuna atabiliyorum. Eğer seçtikten sonra çöp kutusu derseniz direkt çöpe atar, bir daha soru sormaz. Böyle de bir değişik yanı var. Öncekinde gösterdiğim gibi tekrar bana soruyordu ama bunu da eğer çöpe basarsam direkt çöpe atar. O yüzden basmıyorum. Bunu da bilmiş olun. Ee, bu zaten dışa aktar, çoğalt ve taşı seçeneklerini de gösterdiğim için bunlara biraz değinmeyeceğim. Ayarlar kısmına geldiğimde de not defteri şablonlarını görebiliyorum. Bu zaten az sonra yeni bir not defteri oluştururken de göreceğiz. O yüzden onu sonraya bırakacağım. Ayarlara tıkladığımda el yazısı tanıma, belge düzenleme, ekran kalemi avuç engeli, iCloud ayarları, GoodNotes e-posta, veri yedekleme, otomatik yedekleme, arama dizi, dizinleniyor, sorun gider gibi bir sürü seçenek var. Bunlara tek tek değinmeyeceğim. Başka bir videoda olabilir belki. Çöp sepeti var. Dediğim gibi çöpteki, çöpteki şeyleri buradan görebiliyorsunuz direkt olarak. Ee, bitti diyelim. GoodNotes dörtten bir veriyi içe aktarabiliyorsunuz. Şimdi dediğim gibi GoodNotes şu anda beş oldu. dördü de e, eskiden vardı. GoodNotes dörtten bir veriyi içe aktarabiliyorsunuz. E, onu şu anda aktifleştirmeyeceğim çünkü bende GoodNotes dört yoktu. App Store'da değerlendir var. Siz direkt App Store'a yönlendirip oradan değerlendiriyorsunuz. Ve hakkında dediğimde de Hakkındaki şeyleri söylüyor. Bu arada GoodNotes beşin yani beş e, halinin görseli de yukarıda gördüğünüz gibi. dördü nasıldı diyecek olursanız dördü de yukarıda gördüğünüz gibi. İşte bu şekilde. Şimdi bütün e, şeylere baktık ama bir şeyi unuttuğumu fark ettim. Aşağı kısımda ise belgeler var. Belgelerden bütün belgelerinizi görüyorsunuz. Aramada eğer gerçekten fazla e, belgeniz varsa buradan onu arayabilirsiniz. Bu şekilde daha rahat bulabilirsiniz. Tabii benim az olduğu için bunu çoğunlukla kullanmıyorum. Favorilerden de favorilerinizi görebilirsiniz. Yine bunları tarih, ad ve tür olarak yani değiştirebilirsiniz sırasını. Burası sadece belgeler olmuş ama bunları filtreleyebilirsiniz. Herhangi biri derseniz her sayfayı, yani like'ladığım, yani favorilere eklediğim her sayfayı bile gösterecektir. Ben buraya e, sayfalar değil belgeler demiştim. Veya klasörler de deyip klasörlerinizi görebilirsiniz ama şu an benim klasörüm yok. Ben belgelerde kullanıyorum bunu ve tekrar belgelere geldim. Şimdi gelelim ee, nasıl yeni bir klasör, not defteri veya quicknote oluşturabileceğime. Yine işaretine tıklıyorum ve bana bu şekilde bir sürü soru soruyor. Bir not defteri mi, klasör mü, bir resim mi, belge tarama mı, fotoğraf çekme, içe aktarma yoksa bir quicknote mu oluşturmak istediğimi soruyor. Şimdi önce bir quick note'u açıklamak istiyorum. Quicknote e, aşağıda da yazdığı gibi artıya çift tıkladığımda hemen oluşturacağını da bilin. Belgeyi sil diyelim şimdilik. Quicknote, hemen bir not almanız gerekiyor ve hiç sayfa tipi veya kapağı hiçbir şekilde önemli değil sizin için. Hemen bir quicknote oluşturuyorsunuz. Bunu dediğim gibi çift tıklayarak da oluşturabiliyorsunuz artıya. Ee, şimdi ne farkı var diyeceksiniz. Dediğim gibi sayfa yapısı, yani kareli mi, çizgili mi, noktalı mı, ajanda yaprağı gibi mi olduğunu seçmeden öncekinde, yani bir önceki defterinizde ne kullandıysanız sizlere direkt onu veriyor ve kapak bulunmuyor. Aradaki fark bu. Yani biraz daha hızlı bir not almak için, bir yere, yani bir şeye yetişmek için kullanabilirsiniz. Not defteri var. Not defteri, adsız not defterim var. Gördüğünüz gibi yanda. Onun gibi bir defter oluşturacağız. Klasör oluşturunca da içine defterler alabiliriz. Resim dediğimde ne olacak onu göstereyim. Resim dediğimde galerimdeki resimleri gösteriyor direkt. Belge tarama, e, bildiğiniz belge tarıyor ki bence harika bir özellik bu. Fotoğraf çek dediğinizde direkt fotoğraf çekiyor. O anın fotoğrafını çekiyor. Galerideki fotoğraflarınızı almıyor. İçe aktar dediğinizde bir dosyayı içe aktarıyor. Şimdi gelelim not defteri ve klasöre.
Şimdi önce not defterini göstereceğim. Not defteri dediğinizde size şu şekilde bir pencere açıyor. Önce ben kapak seçeyim. Mesela ne olsun? Türkçe dersi için bir not defteri oluşturacağım. Buradan nasıl bir defter seçebilirim? Burada kategorilerimiz mevcut. Bir sürü kategori var ve gerçekten kapak bakımından en iyi uygulama diyebilirim. Çünkü az çok tüm uygulamalara baktım. Yani paralı olarak sadece GoodNotes'a baktım ama e, izlediğim videolardan da şunu söyleyebilirim ki Procreate'de gerçekten fazla derecede kapak mevcut. Ve e, gerçekten bu iyi bir özellik. Mesela şu anda Matte adlı bir e, kapağım e, şu anda seçili. Onu da işte buradan seçebiliyorsunuz. Şöyle. Ortakta her e, kategoriden birer tane e, defter kapağı var. Burada gördüğünüz gibi. Mesela bir seri olacak. Mesela her e, sınıfınız için, yani e, atıyorum ki on birinci sınıf, on ikinci sınıf, her e, sınıf şeyi için başka bir kapak kullanabilirsiniz. Mesela siz şimdi e, sekizinci sınıfa geçeceksiniz. sekizinci sınıfı sadece sade adlı e, klas şey e, kategoriye ayırdınız. İşte buradaki defterleri full olarak e, sekizinci sınıftaki derslerinizi yapabilirsiniz. Bu tür şeyler gerçekten e, güzel detaylar. Mesela şu anda şans adlı bir şeyi seçtim yanlışlıkla. Hmm, neyi seçelim? Şuradaki renklilerden seçelim. Mavi seçelim. Şu anda bir tane mavi renkli bir kapak seçtik. Şimdi kağıt yapısına geliyorum. Ee, bu arada kapakta şöyle bir şey de mevcut. Ee, GoodNotes standart dedi ama e, buradan siz boyutlarını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ee, bir şey değişiyor mu? Yani boyutları ona göre değişiyor. Onun dışında bir şey değişmez. Bu şekilde. Ben yine GoodNotes standartını alıyorum. Ve maviyi seçtim. Portreden yatay bir defter mi yoksa portre yani dikey bir defter mi yapacağınızı söylüyorsunuz ve e, defterinizin e, dilini buradan seçiyorsunuz. Şu anda Türkçe'de ve Türkçe kalsın. Yaprağımıza tıkladığımızda ise buradan yapraklar görebiliyorsunuz. Şöyle bir sıkıntısı var ama bence çok da bir e, bir sıkıntı oluşturacağını sanmıyorum. E, her yaprağın e, her renginden yok. Mesela Ee, bunu oradan işte belirleyebiliyorsunuz. Mesela yine GoodNotes standart tüm kağıtlar kısmından bakabiliriz. Kağıt rengi şu anda tümünde, yani bütün renkler var şu anda ama siz buradan sarı, beyaz veya koyu olacağını belirleyebiliyorsunuz. Mesela ben buraya koyu dersem tümü şey, e, diğer e, sarı ve beyazdan biraz daha az seçenek olacaktır. Çünkü her şeyin, e, her kategorinin siyah rengi yok, yani koyu rengi yok. O yüzden şimdilik tümünde kalsın. Yine e, kapaktaki gibi buradan e, boyutlarını da belirleyebiliyorsunuz. Yine kalsın standart bir şekilde. Burada e, bir sürü seçeneğiniz var. Çizgili var, kareli var ki bunların e, yani şeyleri de var, boyutları da var. İşte çizgili geniş, çizgili dar olacak şekilde. Yazım kağıtları var. Planlayıcılar var. Ben bunu ajandalar için kullanıyorum daha daha çok. Müzik defteri için var. Mesela gitar notası var, gitar tabı var, müzik kağıdı var. Bunları seçebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi bunların mesela koyu renklileri yok. Gördüğünüz gibi. Veya planlayıcıların da o şekilde. Bu tür e, şeylerin yok. Ama e, her şeyde de gerekiyor mu? Bence bir sıkıntı oluşturmuyor. Şimdilik ne seçelim? Mesela e, şuradan bir tane sarı kareli, kareli seçelim. Başlık kısmından da ismini belirleyebilirsiniz. Ben bunu mesela e, ne diyeyim? Örnek diyelim bunun adına. Çok fazla oldu. Hı. Tamam. Oluştur dediğimde de bana rahatlık bir rahat bir şekilde defterimi oluşturacak. Ee, buradan sonrasını işte bir sonraki videomda anlatmayı planlıyorum. Ee, buradan sonrası da çünkü bir sürü detaya inecek. O yüzden buradan sonraki buradan sonraki şeyler de bir sonraki videoya kalsın. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.